Neredesin sen?
Anlat bakalım dedene nerede olduğunu.
Bir zahmet babana da anlat.
Dedeciğim, annemle babam boşanıyorlar. Annemle babam boşandıkları için ben... Yani ben çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Arkadaşıma gittim. Bütün gece arkadaşımda kaldım. Zaten çok ağladım. Lütfen bir şey yap, ayrılmasınlar.
Ne anlatıyor bu kız? Ne boşanması Halil?
Sahi baba ne boşanması? Yok öyle bir şey.
Kızım sen çık bakayım odana. Çık odana. Çık odana. Çabuk.
Sen bu işten sıyrılmak istiyor musun?
Evet, tabii ki.
O zaman öncelikle dikkatlerini başka yöne çekeceksin.
Nasıl yani?
Annenle baban boşanıyor diye üzülmüyor muydun sen?
Evet.
Şimdi direkt eve gidiyorsun. Ağlamaya başlıyorsun. Ne olur boşanmayın diye sarılıyorsun onlara. Sonra en yaşlıya oynamaya başlıyorsun. Yani dedene. Öyle en sert göründüğüne bakma. Kalbi en yumuşak olanlar her zaman en yaşlılardır. Anlaştık?
Tamam.
Sen kim oluyorsun da benim kızımı boşuyorsun ha? Sen benim fabrikada üç kuruşluk işçiydin lan. Açlıktan nefesin kokuyordu senin. Seni bu hale ben getirdim. Nankör!
Ayıp oluyor yalnız Rıfat Ağa.
Ne ayıbı be?
Babacığım bağırma. Biz boşanmıyoruz. Konuştuk, hallettik. Halil beni çok seviyor. Öyle değil mi Halil?
Sahi ne boşanması baba ya? Ben karımı seviyorum.
Canan Hanım, Canan Hanım.
Ay ne var Yavuz?
Misafirleriniz var.
Ya Yavuz sen niye böyle dolaşıp duruyorsun ortalıkta? Hanife nerede çocuğum? Sen hizmetçi misin? İstiyorsan git bir de önlük giy ya.
Hanife'nin eltisinin doğumu biraz sıkıntılı geçivermiş. Yani esasen şöyle, kadın maşallah üçüz doğurmuş ya. Hanife ondan sebep bugün de gelmeyeceğimiş. Çocuklardan biri de yedi kilo mu doğmuş, ne olmuş var mı?
Ay tamam yeter. Misafir kimmiş?
Canancığım çok üzüldüm hayatım.
Ay Allah yardımcın olsun tatlım. Bu yaştan sonra.
Dul mu kalıyorsun şimdi sen şekerim?
Nafakayı konuştunuz mu?
Başka kadın var değil mi? Kesin o sarı çıyan. Ben anlamıştım zaten gördüğümde. Böyle bakışmalar, ufak ufak dokunmalar.
Kendinden de kaç yaş küçük.
Yazıklar olsun. E çıtırcı çıktı Halil Bey.
Siz ne diyorsunuz be?
E hayatım, bütün Isparta sizi konuşuyor.
Kızlarla toplanmıştık da saatlerce sizin gıybetiniz yapıldı.
Ben kocamla falan boşanmıyorum. Biz birbirimize ilk günkü kadar aşığız. Anladın mı Belgin? Anladın mı Perran? Biz hala ilk günkü kadar aşığız. Haydi şimdi gidin anlatın bütün Isparta'ya. Haydi, haydi çenenize kuvvet. Haydi. Ruh hastaları ya.
Halil Bey, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ben şey, dün gece için ben Canan'ın yaptıklarından dolayı özür dilemeye geldim. Kusura bakmayın ne olur.
Ben hayatımda hiç bu kadar rencide olmamıştım Halil Bey.
Şey, çok haklısınız. Ee, ben şey eğer o bademlik ve arsalar eğer hala duruyorsa e, satın almak istiyorum da.
Lütfen, gerçekten özür dilemek için yapıyorsanız hiç gerek yok.
Yo yo hayır değil. Ee, gerçekten yatırım amaçlı.
Emin misiniz?
Tabii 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 çok eminim yani. E, hep bir bademlik satın almak istiyordum ben.
Peki, buyurun o zaman.
Evet. <clears throat> Ee, bana banka bilgilerinizi verirseniz ben de hani kapora için size bir ödeme yapmak istiyorum.
Ne kadar zarifsiniz. Söylüyorum.
Bir saniye not alayım. Dinliyorum.
T R altmış dört.
Eltin ister üç yüz doğursun, ister beş yüz doğursun. Senin buradaki görevlerini ihmal edebileceğin anlamına gelmiyor bu Hanife Cansu.
Özür dilerim Canan Hanım.
Git bana bir Yasemin çayı yap. Bak sinirlerim zıpladı gene. Hadi çabuk hadi.
Emredersiniz efendim.
Buyurun Bülent Bey, sizi dinliyorum. Halil Bey'in hesabından Pınar Çağlayan'ın hesabına iki yüz bin T L. Teşekkür ederim Bülent Bey. Halil Bey'in bütün hesap hareketlerini bana bildirmeye devam edin lütfen. Eşiniz Mehtap Hanım'a da çok selamlar, sevgiler.
O halde noter ve tapu işlemleri için ben sizi en kısa sürede rahatsız edeceğim.
Tabii. Peki tekrar çok teşekkürler. Dediğim gibi dün gece için de tekrardan özür dilerim.
Siz hiç üzülmeyin.
Pınar Hanım bu satış meselesi aramızda kalırsa çok mutlu olurum.
Siz hiç endişe etmeyin. Aramızda. Ben sizi en kısa zamanda işlemler için rahatsız edeceğim.
Ha işlemler için. Tabii, tabii, tabii. Oldu. İyi günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Eskiden suyuna tirit de olsa bir yemek olurdu burada. Şimdi o da yok anasını satayım. Canan,
Halil.
hayırdır doğum günü falan mı var?
Yo.
E niye böyle giyindin?
Hayatım, sen bugün bir yaramazlık mı yaptın?
Yaramazlık mı yaptın?
iki yüz bin T L çekmişsin banka hesabından. O emlakçı kadına yollamışsın.
O benim kişisel hesabımdı. Sen nasıl öğrendin?
Canım, kredi kartından elli T L'nin üzerinde alışveriş yapsan bana bilgisi geliyor. Eşeğimi sağlam kazığa bağlıyorum artık. O arazi var ya, bademlikle birlikte benim üzerime yapılacak. Barışma hediyesi olarak.
Oo. Anneciğim bu ne güzellik ya, ne yakışmış bu.
Bu bebeğim.
Hayırdır Canan?
Babacığım Ece ile kız kıza baş başa yemeğe çıkıyoruz.
İyi güzel de biz de yiyeceğiz.
E torunun sana pizza söyler. Bu akşamlık da böyle olmasın mı?
Hı.
Canım, hediyen için çok teşekkür ederim. Hadi iyi geceler.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.